Öfke kontrol sorunu genelde haksızlığa uğradığımda yaşıyorum. Hayat boyu hep haksızlıklara uğrayacağım. Nasıl çözebilirim? Şimdi şöyle bir şey var. Tekrar isterseniz öfkeden bahsedelim. Öfke kontrol sorunu. Genelde haksızlığa uğradığımda. Adalet. Şimdi e, öfke aslında bir duygu hali değil. Öfke bir e, alt benlik gibi, aslında bir entity gibi. Yani seni ele geçiriyor. Birçok duygu var ve o duygular bir şekilde ekspres oluyor dışarı. Bazı stratejilerle ortaya çıkıyor. Bazılarının bu çok yakıcı bir enerjiyle ortaya çıkar. Bazıları işte dışarıya doğrudur o yakıcılık, bazılarının içeriye doğrudur o yakıcılığı yani. Daha böyle ev halkı diyoruz biz ona. Ev halkına çıkar, sevdiklerine çıkar o öfke. Ama bazıları da her alana karşı bu bir e, şey vardır. Ekspres hali vardır, onu yansıtma hali vardır. Şimdi aslında konu bir şeye çok fazla kızman değil ya da o öfkenin ateşin fazla olması değil. Aslında öfkenin altında yatan bazı duygular var. Şimdi o duyguları nasıl bulabiliyoruz? Çünkü öfke örtüyor, perdeliyor orayı, o duyguları göstermiyor sana. Genelde hayatınıza bakın, en öfkelendiğiniz zamanlar çok spesifik zamanlardır. Bir, ya işte işitilmediğini, duyulmadığını, görülmediğini fark edersin ya da o tarz bir onu hatırlatacak bir unsur, bir olay oluşur ve bu seni öfkelendirir, kızdırır. Ya hayal kırıklığına uğrarsın, işte aldatılırsın, o kıskançlık olarak bu tezahür edebilir, değersiz hissedebilirsin. Bakın aslında çok üzülebilirsin. Bazı insanlar hayal kırıklığına, canları çok yanar ve çok üzülürler, çok kırılırlar ama bir canavara dönüşebilirler. Tepkisel olarak bir canavara dönüşebilirler. Öfkeyle başka bir form, çok yıkıcı, aslında yaşadığının böyle on on beş katı daha yıkıcı bir forma dönüşebilir. Aslında bu bir strateji ve bu stratejiyi genelde biz ebeveynlerimizden küçükken öğreniyoruz. Onların hayatları içerisine baktıkları zaman hayat stratejilerimiz var. Eğer babanda bir öfke kontrol sorunu varsa, annende öfke kontrol sorunu varsa sen küçükken bunu zaten bir strateji formu olarak alıyorsun. Hayal kırıklığına uğradığın zaman, kırıldığın zaman, kızdığın zaman bir, bir form olarak dışarı çıkıyor. Peki sen bu öfke kontrol sorununu haksızlığa uğradığında, evet bu haksızlık aslında diye ifade ettiğim bak, haksızlık. Nasıl bir adaletsizlikten bahsediyoruz? Çünkü bu hayatta çok adil değil. Hayatın içerisine baktığımız zaman ve her zaman başımıza geliyor bu haksızlıklar. Peki biz bu haksızlıklar karşısında nasıl bir strateji uyguluyoruz? Senin stratejin öfke kontrol, öfke olmuş. Öfkeli bir şekilde dışarı vurulması, bu haksızlığa uğrama halinde. Genelde bunu tetikleyen o anki olan durum değil. Aslında onu sana hatırlatan çocukluğunla ilgili bir hikaye. O anın gerçeği değil o.
Sen çocukluğunda yaşadığın bütün duyguları oradaki bir haksızlık formu içerisinde dışarı. Onun için on katı, on beş katı belki büyük bir öfkeyle orada patlıyor. Belki uğradığın haksızlık o kadar değil. O kadar büyük bir tepkiyi hak edebilecek bir haksızlık değil. Bu sefer sen öfkeyle o haksızlığın içerisinde başka bir haksızlık formu yaratmaya başlıyorsun. Peki hayatın içerisine baktığımızda, geçmişe döndüğümüz zaman bunu nasıl bulabiliriz? Ee, bu o anın gerçeğiyle ilgili değil. O bu geçmişteki hikayenle ilgili. Geçmişte uğradığın haksızlıklarla ilgili. İlk başta aslında bununla ilgili bir çalışma yapabilirsin. Geçmişte çocukluğunda bu, e, çok genç, yani, e, ilk çocukluk döneminde de olabilir ya da ergenliğe kadar ki işte yedi ile ergenlik ya da ergenlikten sonraki süreçte de, ama ne kadar derine inersen bu eğer çok büyük bir öfke, yani gözünü karartacak bir öfke ise bu büyük olasılıkla yedi öncesidir. Daha ağırlıklı olarak yedi yaş öncesidir. Onun için o bölgede işte aile içerisinde olabilir, işte bir kardeşin, atıyorum sen kadın biyolojisindeysen belki erkek biyolojisindeki kardeşin doğduktan sonra sevgi ve ilgi ailenin sadece anne babanın değil ona doğru çok daha fazla kaymış olabilir. Ve hayatın içerisine baktığın zaman bu, bu sefer sevgiyi daha fazla başka bir alana doğru kaydırmak, bu bir haksızlık formu aynı zamanda. Ve orada, e, o ilgiyi, o kayan, senden oraya fazlaca kayan ilgiyi alabilmek için belki gürültü yapman, yaşadığın bir şeyi çok daha on on beş kat daha büyük göstermen gerekiyordu sana dönebilmesi için o sevgi ve ilginin belki de. Ve bu zaman içerisinde bir stratejiye dönüştü büyük olasılıkla ve oraya bakmak lazım, onu tavsiye ederim. Ee, ve bu tarz bir öfke kontrolünde nefes çok iyi çalışır, ana getirir çünkü seni. Nefes tavsiye edebilirim ve altına bakman gerekiyor. Bu, bu haksızlık formunun altında yatan şey ana main doğum duygusu ne? O doğum duygusunu bulursan geçmişte muhakkak sana onun cevabı gelecek ve onu fark etmeye başlayacaksın. Göreceksin öfke krizleri ya da şeyler yavaş yavaş sakinleşmeye, daha alt bir formda deneyimlemeye başlayacak.